Sevgili arkadaşlar, iyi günler. Geçen derste bahsettiğim gibi bugün printf formatlarından, yani çıktı formatlarından bahsedeceğiz. Önce integer üzerinden anlatayım konuyu, sonra diğerleriyle ilgili detayları veririm. Int diyorum, bir tane variable tanımlayacağım. Variable number one olsun, eşittir. Bir de variable atayalım. Gördüğünüz gibi hani bazen variable'ları şu şekilde tanımlıyorum. Sonra gelip bunun içerisine değer atabiliyorum. Bu da olur. Veya doğrudan az önce yaptığım gibi bu şekilde de olur. Peki yan yana iki tane tanımlayabilir miyim? Tabii. Mesela virgül number 2 eşittir. Mesela 25. Olur mu? Tabii olur. Mesela num2'yi yazdıralım. Görelim. Evet. Bir hata yaptık. Hatayı gördünüz mü? Siz durdurun bakın videoyu öncelikle. Hatamız ne? Buraya noktalı virgülü koymadık. Bu tip hata olduğunda lütfen videoyu durdurun. Durdurun ve hatayı kendiniz bulmaya çalışın. Bu hataların bazılarını dikkatsizlikten yapıyorum, bazılarını bilerek yapıyorum. Program yazarken en önemli konulardan bir tanesi hata bulma, hata ayıklama olayıdır. O yüzden bu hataları kesmiyorum ki videoda. Sizler de bunu görün, hatalar nasıl çözüldü görün. Şimdi kırmızı oldu. Allah Allah dedim. Niye bu kırmızı var? Alta indim. Noktalı virgül beklenti diyor. Return'den önce noktalı virgül beklendi. Return nerede? Burada. Bakın noktalı virgül burada. Ha bunu noktalı virgül şuraya koysan olur mu? Saçma bir şey olur ama olur yani. Öyle de olur. Run edelim. Çalıştı. Sonucu 25 olarak bize geldi. Zaten 25'ti gördüğünüz gibi. Tabii noktalı virgülü buraya koymak çok program clean code açısından mantıklı değil. Şimdi bunun bu şekilde olabileceği gibi şu şöyle de olabilirdi bu. Gibi 3 tane variable da tanımlayabilirdim. Yani variable'lar hem bu şekilde hem bu şekilde hem tek tek hem çoklu şekilde tanımlanabilir. Tabii ki böyle tek sırada bunları virgülle ayırıp tanımlıyorsam başında int olduğu için bunların tümünün int olduğunu unutmayalım. Burada size göstermek istediğim bir yan yana iki tane koymak istediğimizde ne yaparız? Bakın şuraya geldim, bir %d daha dedim. Şimdi dedim ki iki tane integer sayı koyacağım. İki tane benden integer sayı bekliyor. Ben de iki tane integer sayıyı şuraya yazıyorum. Number 1 ve number 2. Şöyle diyelim, number 1 ve number 2. Bunu yanlış yazsam ne olur? Num değerini bilmediği için, num'ın ne olduğunu bilmediği için, tanımlanmadığı için hata verir. Versin hatayı. Error. Num undeclared. Deklare edilmemiş. Bu num denilen şey deklare edilmemiş diyor. Bunu deklare et diyor. Biz zaten onu kullanacağız. Num 1'i kullanacağız. Bu da deklare edildiği için şimdi hata vermeyecek. Şimdi ne yapacak bakın. Num 1 değerini 20 yazacak. Yanına da 25'i yazacak. Tabii ki birbirine yapıştırarak yazacak. Yapıştırsın. Görelim. Sonra ayırırız. Bakın 20, 25 yapıştırarak yaptı. Kapattık.
Şimdi bunu ayıralım. Nereden ayırırız? İşte buradan ayırırız. Birinciden sonra ikinci. Ne yapmak istiyorum mesela? Nasıl ayırmak istiyorum? Mesela bir virgül koysun. Sonra bir boşluk koysun. Sonra diğerini yazsın. Yapalım. Bakalım. Run ettim. Bakın 20 virgül boşluk. Devam edelim. Başka ne olur? Mesela şunun başına geliyorum. Öncesine. Desin ki number 1 eşittir. Bir de boşluk koysun. Bunu yazsın. Sonra virgülden sonra bir boşluk olsun. Number 2 eşittir. Bir boşluk da burada olsun. Şimdi ne olacak? Number 1 boşluk eşittir. Boşluk number 1'in değerini yazacak, içeriğini yazacak. Sonra da aynısını num2 için yapacak. Run edelim, görelim. Num1 eşittir 20, num2 eşittir 25. Bu soruyu bazen yeni yazılıma başlayan arkadaşlar sorabilir. Hocam variable'larda boşluk koymayacaktık. Bu nedir? Bu variable değil ki arkadaşlar. Bu doğrudan ekrana yazılan bir şey. Ben buraya num değil de sayı 1 diyeyim. Sayı 1. Boşluk olabilir, olmayabilir. Sayı 2. Hatta buraya boşluk koymayalım. Böyle yapalım. Ne olsun? Bunu da böyle yapalım. Biraz farklı olsun. Şık olmadı. O yüzden böyle yapıyorum. Run edelim. Bu haliyle görelim. Evet, güzel bir hata yaptık. Türkçe karakter kullandık. Bakın Türkçe karakteri bir çizgi olarak saçmaladı yani iyice gördüğünüz gibi. Şuraya bakın. Türkçe karakter kullanmayacaktık. İyi oldu. Hatayla kullanmış olduk. Bize ne olacağını gösterdi. Bu arada birçok programlama dilinde, gelişmiş programlama dillerinde string olarak yani bu tırnak arasında Türkçe karakterler kullanılır. C'de bir takım sıkıntılarımız var. Sayı 1 eşittir 20, sayı 2 eşittir 25. Burayı dolayısıyla bu şekilde kullanıyoruz. Yüzdeyi yazdığımızda D. Bitti mi? Bitmedi. Başka ne yapabiliriz? Bu D için ayırdığımız yeri belirtebiliriz. Veya önce şunu göstereyim. Başka ne yapabiliriz? Mesela bunu yazdıktan sonra şuraya virgül deme. Şurayı kaldırdım. Boşluğu. Alt satıra geç. Bakın. Alt ters slash. Normal slash değil. Ters slash. Ve buraya end dedim. Şimdi bu da alt satıra geç demek. Geçsin alt satıra ve yazsın. Onu da görelim. Bakın sayı 1 eşittir 20, sayı 2 eşittir 25. Peki başka ne olabilir? Bir tab ileriye git ve yaz. Bakın bir tab ileriye gitti, bir tab kadar boşluk koydu. İki tane slash de koysaydım bu boşluk büyürdü. Peki başka ne olur? Daha var mı? Var tabii. Şimdi <clears throat> şunu n diyelim. Alt satıra geçsin daha iyi görülsün diye. Şu D ile yüzde ile D arasına geliyorum. Bakın 10 karakterlik yer ayır diyorum. D'ye 10 karakterlik yer ayır diyorum. Şuna da 5 karakterlik yer ayır diyorum. Hatta böyle iyi açıklansın diye şuna 7 diyeyim, ona 5 diyeyim. Aradaki farkı rahat görelim diye. 2 karakter olsun. Buna 2 karakter, 7 karakterlik yer ayır. Buna 5 karakterlik yer ayır. Şimdi bunu alacak. Sağa dayalı olarak 7 karakter yer bırakacak. Hemen bakalım. Bakın 7 karakterlik yer ayırdı. Burada 5 karakterlik yer ayırdı. Sayalım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 karakter. 5 olmalıydı. Neden 6? Siz düşünün, cevap verin. Çünkü bakın bir boşluğumuz da şurada var.
Bir boşluk koyduk burada ekstra. Bu boşluğu kaldırırsak orası 5 karakter olur. Burası 7 karakter olur. Daha kolay sayalım diye şunu 3'e indireyim. 3 karakterlik yer ayrılsın. Şimdi ne olacak? 20 yazacak. 3 karaktere 20 yazacak. Dolayısıyla bir boşluk 20 yazacak. Bakalım, run edelim, görelim. Sayı 1 eşittir 20, sayı 2 eşittir 25. Buna 3 karakterlik yer ayırdı, buna 5 karakterlik yer ayırdı. Evet, integer ile ilgili format durumumuz budur arkadaşlar. Şimdi gelelim double'a. Float da aynısı, sadece float'ta kullanırken oradaki LF kullanacağız biz. D yerine LF kullanacağız. Float olursa F kullanacağız. Tek farkı bu. İki tane olsun. Biri float olsun, biri double olsun. Şunları double yapalım. Şurada da float tanımlayalım. Ve şunlar olmasın. Number 3 eşittir 45.6 olsun. Şunların da birine virgül koyalım. 239 olsun. Şimdi diyorum ki önce number 1'i ve number 2'yi koy. Number 1 ve number 2'yi koy. Bir de number 3 koysun. Şimdi number 1'e gelelim. Birinci sıradakinin formatı ne? Double. Dolayısıyla D değil LF olacak. İkinci sıradakinin formatı ne? Üçlük yeri olmasın. Bu da beşlik yeri olsun. İkinci sıradakinin formatı ne? O da double. O da LF. Beşlik yere ayırıp bunu koyacak. Üçüncü sıradakinin formatı ne? Slash n tekrar alt satıra geçsin. Sayı 3 desin. Eşit desin. Yüzde F. LF değil. Sadece F. Buna da beşlik yer ayırsın gene. Şimdi run edelim. Bakalım nasıl olmuş. Formatını yazdık. Burası format. Burası number 1, number 2, number 3. Sayı 1 eşittir diyecek. Yüzde 5 LF, yani double kısmını, double sayıyı beşlik yere koyacak. Sonra sayı 2 alt satıra geçecek. Sayı 2 için aynısını yapacak. Alt satıra geçecek. Sayı 3 için aynısını yapacak. Burada LF, burada F. Neden? Bu float, bunlar double. Run edelim, dur sonucu görelim. Bakın arkadaşlar. Sayı 3'ten sonra boşluk koymamışız. O yüzden buraya yapıştı. 45 sonrasına da 5 tane şey bıraktı. Beşlik yer ayır dedim. Beşlik yere sığmadı gördüğünüz gibi. Sığmayınca sağ tarafa doğru taştı. Dolayısıyla sığmadığı zaman olacak budur arkadaşlar. Integer'da bu örneği vermedim. Integer'da da böyleydi. 5 dedim ama 7 basamaklı bir sayı yazdım. O zaman 7'ye doğru kendini genişletir. Burada genişlettiği gibi. Peki ben beşlik yeri istiyorum. Nokta 0. Bu şu demek. Virgülden sonraki kısmını dikkate alma. Bu da şu demek. Virgülden sonraki kısmı 2 basamak. Bu şekilde yapalım hepsini. Virgülden sonra nokta 2. Yani 5 karakterlik yer ayır ama bunun 2 karakteri virgülden sonra yer olsun. Şimdi buna dikkat edin. Burada da bir şey göstermem lazım. Bakın run ettik. Beşlik yer ayırdı. Yapıştı hocam. Hani boşluk nerede? Çünkü bir de nokta var orada. 1, 2, 3, 4, 5. Eğer ben virgülden sonra bir basamak ayır deseydim bu şurada bir boşluk olacaktı. Çünkü şu kısım sabit kalacak. Küçük yapsaydım o zaman taşıp gidecek. Şimdi şuraya dikkat etmenizi istiyorum. 25.24. Biz ne yapmıştık? 239. Yani Üstü yuvarladı. Bu 5 ve üstü olursa üste yuvarlar. Hatta 5 yaparak şunu da görelim. Bu arada şunu da bir tane kaydırayım da şekli düzgün çıksın. Evet, run ettik. Sonucu görelim. Bakın 20, 25,23, 23 alta yuvarladı arkadaşlar 5'i. Birçok programlama dilinde yalnız bunu üste yuvarlar. Benim de aklım üste yuvarlar diye kalmış. Ama gördüğünüz gibi alta yuvarladı. Olabilir. 51 desek ne olurdu? Ona bakalım. Üste yuvarladı. 51 toplamına baktı. Üste yuvarladı. Geriye ne kaldı? Char kaldı. String kaldı. Onları da yapalım. Altına gelelim şuraya. String pardon. Char. Ch1 olsun. Eşittir olsun. Yanlış oldu. Tek tırnak olacak. Diyelim bir tane A veya Z yapalım bir defa. Bir de string tanımlayalım. String. String'de ne yapıyorduk? Şöyle bir köşeli parantez koyuyorduk. Bunları da şöyle şık olsun. String'i çift tırnak içerisine yazıyoruz. Selamlar şeklinde yazdım. Şimdi bunun altı kırmızı. Şuradaki sayının altı kırmızı. Neden? Çünkü burada İngilizce dil denetimi yapıyor. İngilizce dil denetimi yaptığı için altını çiziyor. Hataymış gibi. Ama bunlar tabii ki bir hata değil. Hello yazayım. Bakın öyle bir altını çizme olmaz. Bu hata vermesin. Buraya noktalı virgülümüzü koyalım. Noktalı virgül koymazsak olmaz. Noktalı virgülü buraya yapıştırmak zorunda mıyım? Hayır. Ama genel olarak yapıştıracağız. Bu şekilde ileri koyar mıyım? Koyarım. Hiçbir sorun yok. Şimdi bunları print edelim. Tabii şimdi bunun sağına yapışacak. Yapışmasın diye şurası bittikten sonra alt satıra geçsin. Ya da geçmesin. Görelim yapıştığını. Printf %C virgül ch1, bir de kopyalayalım aynısını Ctrl D'ye basarak %S str. Şimdi bakın arka arkaya yapıştıracak hepsini. Yapıştırsın görelim. 45.60'ı koydu, sonra Z'yi koydu, sonra hello'yu koydu. Hepsini yapıştırdı. Bunları ayıralım. Nasıl ayırabilirim? Şunun sonuna koyabilirim. Şunun başına koyabilirim mesela slash'e. Buna başlamadan önce bir alta geç. Bittikten sonra bir alta geç. Şimdi hepsi alta geçmiş oldu. Dolayısıyla bunu burada kullanırım, burada kullanırım. Buradan sonra alta geç demek. Yani slash n'i gördüm, alta geçtim. Şimdi slash n'i gördü, alta geçti. Dolayısıyla Z'yi alta yazacak. Z'nin işi bitti, yine alta geçti. Dolayısıyla STR'yi de alta yazacak. Run ettik. Gördüğünüz gibi Z'yi ve hello'yu alta yazdığını görmüş olduk. Evet, formatla ilgili son bir şey daha söyleyeyim. Demiştim ki bu değişkenlerin dışında, kullandığımız variable'ların dışında daha çok variable'lar var. Aktif kullanmayacağımız için kafanızda karışmasın diye göstermiyorum demiştim. Şimdi onlarla ilgili bir site göstereceğim. O siteden o detaylara bakabilirsiniz. Hemen üzerinde bir dakika duralım onun da. Şurası. Bunu da yine linke koyarım arkadaşlar.
İnelim şöyle bakın. C'yi kullandık for character type. D'yi kullandık for signed integer tip. İşaretli yani eksisi artısı olan integer tip. Ha bu arada bu sayı sınırları aşarsa ne olur? Bununla ilgili bir örnek yapmadık. Şunu gösterdikten sonra size o örneği de yapayım. Büyük L ile F, double, long double gibi buraya bakarsınız. Bunun linkini de koyarım. String bunu kullandık. Unsigned int bunu da kullandık. Bunu kullanmadık. U ile kullanırız bunu. Burada bunları bulabilirsiniz. Burada linkini koyuyorum. Şimdi söylediğim gibi sınır aşmadan biraz bahsedelim. Mesela integer üzerinden gidelim. Sınır aşalım. Integer i olsun integer'ımız. I eşittir 1 milyar dedik. Şimdi bunu bir şey yapalım. D slash i eşittir i çarpı 2. Burada bir matematiksel işlem de yapmış oldum. Dedim ki i'yi 2 ile çarp. Yani i diye bir sayı var. Bu sayım benim 1 milyar. 1 milyarı 2 ile çarp. 2 milyar olsun. Sonra gel bunu da yaz tekrar. Sonra şunu bir daha yap. Şimdi ne oldu? 4 milyar oldu. Şimdi 4 milyar yaz. Yani durumu göstermek için sınırı aşıyorum. Sınırı aştığında ne olacağını görün diye. Run ediyorum, bakalım görelim ne olmuş. Bakın arkadaşlar. 1 milyar yazdı. 2 milyar yazdı. Diğerini yazmadı. Peki ne oldu? Şimdi diğerini yazmak için sayıyı arttırdı. Arttırınca en son o işaret biti basamağını kullandı. O basamağın işareti değişti. O değişince sayı eksiye gitti. Detayına girmeyeceğim. Dediğim gibi ileride bit işlemlerini yaparken bunu anlatırım size. Ama saçmaladı. Bunu ben işaretsiz olarak koysaydım, işaretsiz olarak kullansaydım ne olurdu? Neydi işaretsiz kullandığımız arkadaşlar? Şuraya U diyorduk. Run edelim. Gördünüz mü arkadaşlar? İşaretsiz olunca 4 milyarı da aldı dedim ya, 4 milyar küsüre kadar gidebilir. Ama 3 ile çarpsaydım 6 milyar olurdu. Yine eksiye döner. Dolayısıyla bunu dikkat edeceğiz. Bu sınırları aşmamaya dikkat edeceğiz. Program hata vermez. Bu sadece C ile ilgili değil. C++'da da böyle, Java'da da böyle. Bu sınırı açarsa saçmalar olay. Dolayısıyla eğer bu sınırı açma ihtimaliniz varsa değişkenimizi farklı bir değişken olarak kullanacağız. Mesela ne yapabiliriz? Şunu bir aşama daha götüreyim. 10'la çarpayım. Şurası da long olsun. Long ile int aynı. Aslında aynı değildi eskiden. Int 2 bitti. 2 byte'tı. Long 4 byte'tı. Ama sonra değişti. Long long diyorum buna. Long long oldu benim i şu anda. Dolayısıyla şurada da gelip long long. Neydi long long'un formatı? Unuttuk. Hiç önemli değil. Hemen açın bakın. Neymiş long long? İşte bu şurada. LLI'ymiş arkadaşlar. Long long i. Hemen düzeltiyoruz. LLI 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 Evet, hepsini L, L, I şeklinde yazdım. Bakalım sayılarımız ne olmuş bakalım. Run ettim. 4 milyar oldu 40 milyar. Hiç sorun yok. Daha nereye gider? Gider arkadaşlar. Ya bu çok büyük bir sayı. Yani bunu 1000'le de çarpsak sorun olmaz. 10 binle de çarpsak sorun olmaz. 1 milyonla da çarpsak sorun olmaz. 100 bin görelim hatta. Büyüte büyüte gidelim. Bakın 10 binle çarptım. Sonra bir daha 10 binle çarptım. Bu kadarı kaldıracak mı bakalım. Şu anda aşmış olabilirim sınırı. Bazen bakın burayı pasif görüyorsunuz. Onu çalıştırmayı unutmuş oluyorum. Şunu kapatmayı unutmuş oluyorum. Onu kapatınca o pasiflik gidiyor ve aktif olarak buradan run edebiliyorum. Bakın evet, orada sınırı aşmışız. Bakın şurada 44 milyar. Şurada 4 sıfır gelmiş. Dolayısıyla 40 trilyon. 40 trilyon gelmiş. Üstüne 4 sıfır daha eklenmiş. 40 trilyonun üzerine oldu. 400 trilyon. 400 katrilyon. 400 katrilyon almış. 400 katrilyon üstüne de çıkmaya kalkınca eksiye vermiş biz. Yani bu kadar büyük rakamları long long'la yapabiliriz. Büyük sayı ihtiyaçlarımızı bununla çözelim. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimi burada bitiriyorum. Son olarak bu yazdıklarımızın hepsini istisnasız kendi bilgisayarınızda yazıp denemeniz lazım. Kodu öğrenebilmek ve pratik hale getirmek için ben anladım demekle olmaz. Anladığınızı uygulamanız lazım. Sonra da kendi başınıza yapmanız lazım. Bir iki video sonra artık örneklere, yoğun örneklere geçeceğiz. Bol bol örnek çözeceğiz. Hele hele o örnekleri çözerken bu konuya çok dikkat etmeniz lazım. Yani kendi başınıza çözmeye çalışın. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Sonraki derste görüşmek üzere. Sizlere iyi günler diliyorum.